Eldivensiz gezmeyin oğlum.
Evet arkadaşlar, selam aleyküm. Bilirsiniz bugün yeni bir tane madde yayınlandı. yüz ellinci maddesi işte B iki. Motorcu abilerim, arkadaşlarım, kurye arkadaşlarım, abilerim için yayınlandı. Zorunlu eldiven takma maddesi arkadaşlar. Artçı da varsa onun da artık zorunlu halde elinde eldivenin olması gerekiyor. Yoksa dokuz yüz doksan üç T L ve artı çekici ücreti bin üç yüz T L olarak trafikten motorunuz men edilip size bu ceza işlemler uygulanır. O yüzden sizler de dikkat edip acil bir şekilde gidip kendinize eldiven bulup ve artçınıza da bir eldiven alıp yedek olarak motorun altında bulundurmanız gerekir. Yani arkadaşlar gerçekten kuryelere artık kurye motor kullanıcılarına daha çok yüksek taleplerde madde madde çeşitli şeyler çıkarmaya başladılar. O yüzden sizler de trafikte motorunuzun men olmasını istemirseniz, eğer ceza yemek istemirseniz gidin en yakın bir motor aksesuarcılardan arkadaşlar motor eldiveni alın, yarım veya full time.